Herkese merhaba. Evet, içsel yolculuklarımıza ilerlerken özle hizalanma gerçekleştikçe mutlaka sonsuz kaynakla olan bağımıza uyanmaya başlıyoruz. Tabii ki herkesin deneyimi kendine eşsiz. O yüzden tek bir deneyimi bir gerçek deneyim olarak kabul edemeyiz. Çünkü herkesin yolculuğu o kadar eşsiz ki herkes kendi deneyiminde kendi tanımını yapma özgürlüğüne sahip bu yolculukta. Ancak aslında hepimizde ortak olarak değişmeye başlayan şey sevgi anlayışımız. Öncelikle kendimize olan sevgi, sonra diğerlerine olan sevgi ve hayatın içerisinde bulunduğumuz pozisyonu idrak etme, kendi hikayemizi anlayabilme, ileriye doğru hareket ederken cesaretli adımlarla daha ileriye doğru hareket etme noktasına yükselmeye başlıyoruz. Bu aslında yani içsel yolculuktaki ilk aşama, en önemli aşama kendi özümüze doğru bir yolculukta olmak. Çünkü özden saptığımızda aslında içimizde, göğsümüzde taşıdığımız sonsuz kaynakla olan bağımızı hissetme, algılama noktasında olamıyoruz. O yüzden öncelikle öze, yani olduğumuz kişiyle buluşmamız gerekiyor. Çünkü olduğumuz kişi zaten hiçbir zaman sonsuz kaynakla olan bağında hiçbir sapma yaşamamıştır. O yüzden biz aslında öze doğru hareket ederken kendimizle hizalanıyoruz ve kendimizle hizalanırken aslında otomatik olarak sonsuz kaynakla, yüksek bilinçle, yüksek varoluşla hizalanmaya başlıyoruz. Bu noktada hayat deneyimimiz değişmeye başlıyor. Çünkü aslında hayatın ne olduğuyla ilgili fikrimiz değişmeye başlıyor. Fikirlerimizi yeniden yapılandırmaya başlıyoruz. Yani aslında eski fikirleri bırakmaya gönüllü olmamız gereken bir yolculuk içerisindeyiz. Ve birçok sorgu, daha da derin sorgular içimizde açılıyor ve aslında keşfedebilmek için sorguda olmamız çok önemlidir. O yüzden bu yolculukta ilerlerken ilk aşama olarak, yani sonsuz kaynakla olan bağımızı anlamak, idrak edebilmek, hatırlayış yolculuğunda olduğumuzu idrak edebilmek ve hatırlayış yolculuğundaki yolculuğumuzu güçlendirebilmek için öncelikle kendi olduğumuz kişiyi anlamak, kendi olduğumuz kişiyle bütünleşmek ve kendi olduğumuz kişiyi hissetmemiz gerekiyor. Bunların olabilmesi için de olmak zorunda olduğumuzu hissettiğimiz her parçamızla yüzleşmemiz gerekiyor. Çünkü olmak zorunda olduğumuzu hissettiğimiz her yanımızı aslında bir korkudan ötürü yaratıyoruz. Ve bu korkular gerçekten hepimiz için eşsiz, farklı korkular değil. Çoğumuzun aslında benzer korkuları var. İşte sevilmeme, Sevdiğini kaybetme, onaylanılmama, terk edilme, reddedilme gibi aslında hepimizin içsel olarak taşıdığı birçok korku var ve özellikle çocukken bunları daha derinden farkında olmadan hissedebiliyoruz. Yaşamsal kaygımız daha yüksek oluyor. Yaşamsal önem daha yüksek oluyor küçükken. O yüzden aslında kimin, özellikle bize bakanların, ebeveynlerimizin neyi onayladığına göre, nasıl tepkiler aldığımıza göre birçok sapma yaşayabiliyoruz karakterimizde ve aslında onaylanmak, kabul edilmek, sevilmek için bizim aslında bizi yansıtmayan birçok farklı katman yaratabiliyoruz. O yüzden bu katmanların daha önce de söylediğim gibi özünü çıkarmamız gerekiyor. Ama bu katmanlarla ciddi bir yüzleşme yaşamamız gerekiyor ve aslında bu katmanlarla yüzleşirken biz hangi noktalarda çok fazla anlam yüklüyoruz, hangi korkular bizim içerimizde derine işlemiş, onlarla da yüzleşmeye başlıyoruz. Ve böylelikle bu duyguları hissedip bırakırken bizler dönüşmeye başlıyoruz. Aslında dönüştüğümüz tek şey olduğumuz kişi. O yüzden sadece aslında bu yolculuk içerisinde olduğumuz kişiyle hizalanıyoruz ve olduğumuz kişiyle hizalandıkça da sonsuz kaynakla, yüksek bilinçle olan hizadaki varlığımızı hissetmeye başlıyoruz. Ve tüm hayat deneyimimiz olduğumuz kişiyi deneyimlemek ve başka insanlarla olan ilişkimizi deneyimleme noktasında da çok daha farklı bir zemine yükselmeye başlıyoruz. Bugün böyle. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.